Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte State.io oyununu oynayacağız. State.io. Ben kırmızıyı seçerim. Neden? No internet mi? Kırmızı. Neden? Türk bayrak. Kırmızı. Anladınız. İlla interneti açacağım değil mi? İlla reklamı çıkartacaksın. Lan no interneti. Açtım ya. Çıkıp gireyim. Hı. Reklam çıkartmak istiyorum. Biraz buna vereyim. Dal buraya. Ben de buraya dalarım. Dal. Dal buraya dal. İndir burayı. La indir seni. Evet, kazandık. Türkiye var mı burada? Ha. Buraya Avustralya'ya benziyor. Neresi bu? <clears throat> Ben bir burayı alayım.
Burası açık mı?
Buradan şey yapayım.
Ben namaz kılıyorum Emin orada.
Tamam. Ben şunları bir indireyim. Gel buraya biz basalım. Buradan da burayı. Buradan da burayı. Kazandık. Kazanamadık, dur. Hı, tamam. Evet. Aha, bu sefer iki kişi. Aa.
Evet, 5 dakika falan bekliyoruz. Şimdi buraları alabiliriz. Her tarafı alayım ben. Burayı alabilirim. Hepsi buraya gelsin. Bak gel buraya dal, buraya. Dal şimdi. Buraya dal. Dal buraya dal. İşlerini bitirdik. Hepsini topla. Dal buraya. Hı, kazandık. Reklam. Evet. Ben şu mavilerin işini bitireyim arkadaşlar. Bitti maviler. Şimdi morlulara. Buraya. Öldü abi, öldü, öldü. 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 Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız, değişik oyunlar oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Bay bay.